üç aylık uzun yaz tatilinin ardından eve gelir gelmez zili çaldım. Arkadaşım beni gayet dostane bir şekilde karşıladı. İçeri girdim. Öncelikle bavulumu yerleştirmekle işe başladım. üç aydır buzdolabımda bekleyen soğanlarımı menemen yapmak için hemen bir köşeye ayırdım. Çok güzel kokuyorlar. Arkadaşım her zaman yanımda, benim destekçim. Ne güzel de bakıyor. Her neyse, mutfaktan sonra oturma odasına girmenin vakti geldi. Yine her taraf gayet düzgün bir şekilde. Yastığımı koklamak istedim. Gayet güzel kokuyor. Arkadaşım her zaman yanımda, destekçim. En son final zamanında kurumaya bıraktığım ve lavanta yağıyla yıkadığım atletlerimi katlamaya başladım. Oh, kokusu hala ilk günkü gibi. Lavanta kokuyor, mis gibi. Kirlenen parkelerimi şöyle dip bucak, köpürte köpürte bir güzel temizledim. Oh mis, parkeler resmen kendine geldi. Nihayet temizliğimi bitirdim. Öğrenci evimde kendimi şımartmasam olmazdı. Oh, şöyle ıpılık üç aydır bekleyen çayımı ısıtıp kendime bir ödül verdim. Bu arada arkadaşımın nefesi hala ensemde gibi ama bilmiyorum.